Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdakikişi olacak. Ee, burada e, bu kişiyle aranızda bir iletişim olabilir veya kısıtlı bir iletişim olabilir. Bu insanla aranızda bir şeyler olabilir mi? Hani burada baktığımız zaman platonikler de dinleyebilir bunu. Baktığımız zaman arkadaş olarak iletişimi olan ama sevgili anlamında ilişki yaşayamayanlar da e, dinleyebilir. Buradaki aklımdakikişi videosunu. Şimdi bunun için tabii ki e, <clears throat> iki desteden yararlanacağım. Bu açılımda karma bir şekilde kullanacağım. O şekilde söyleyeyim. Şimdi destelerimi öncelikle bir karıştırıyorum. E, baktığımız zaman bu insanla alakalı neler olabilir diye süreçte ve özellikle de bu insanın şu anda hayatında neler yaşanıyor. Yani konu olarak nihayetinde de kısıtlı bir iletişim veya hiç iletişimsiz olduğu için burada bu bir dediğim gibi aklımdaki, kalbimdeki kişi videosu. Şimdi devam ediyorum diğer destemle yine bu konuyla ilgili düşünmeye devam ederek. Burada tabii ki dönüşüm destesini kullanıyorum Osho'nun. Belki bir şeylere dönüşme ihtimali olur mu veya hayatında değişken olarak bir şeyler varsa bu değişken enerjilerde şu an ne durumlara gelinebilir? Ee, onun hayatı ne alemde, sana bakışı nasıl? Tabii ki bunların da hepsini e, nihayetinde düşünerek desteleri karıştırdım. Şimdi açılıma başlıyorum. İlk olarak şimdi burada baktığımız zaman e, nasıl bir süreç yaşanabilir diye sorusuyla başlayacak olursak öncelikle bunun şu anda ne yaptığını, yani bu insanın şu anda ne yaptığını bir inmemiz gerekiyor. Şimdi burada şu anda baktığımız zaman bu insan kendisiyle alakalı bir toparlanma süreci yaşıyor esasında. Bir kişisel olarak bir şifalanma, kendini toparlama, mutluluk arayışı içerisinde. Çünkü baktığımız zaman takdir görmek istediği bazı insanlardan göremediği için çevresinde ailesi olabilir, iş çevresi olabilir. Kendini birazcık hani değersiz hissetmeye veya yaptıklarının karşılığını alamayan bir insan gibi görmeye başladığı için artık biraz kendi içine yönelmiş, kendini iyileştirmek, şifalandırmak istiyor. İlişkilerle bağlantılı da yenilik istiyor esasında. Çünkü daha önceki yakın geçmişteki ilişkileri birbirine benzeyen türde olduğu için artık daha farklı ve kendisini e, mutlu eden, yani kafasında soru işaretleri beslemeyeceği bir ilişki arayışı içerisinde aslında bilinçaltında, ama fiziksel olarak da bir arayış içerisinde de değil. Yani bu bilinçaltında böyle bir istek olarak, arzu olarak bir arayış diyebiliriz ama resmen hani ad-, e, faaliyet göstermek adına baktığımız zaman böyle bir arayış içerisinde de pek değil. Çünkü birazcık umutsuz, biraz pesimist, kötümser düşünüyor bu konularla alakalı olarak.
Artık daha böyle biraz daha yoğurdan ağzı yanan, hani ayranı üfleyerek yer gibi bir durum diyebiliriz bu noktada. Burada birazcık artık tevekkülle, yani baktığımız zaman kaderin akışına bırak biraz kendini, hani nasipse belki olur diye bu şekilde kendini kaderin, hayatın doğal akışına teslim etmiş vaziyette. Öyle söyleyebilirim. Biraz yorgun olabilir ama biraz işte ön yargılar daha ziyade ön planda burada. Hani yorgunluktan vesaire daha ziyade evet etrafındaki insanlarla özel hayat dışında sosyal ve aile hayatına baktığımız zaman orada da bir takım arızalar var. Fakat onlarla ilgili artık onlara belli bir pencereden bakmayı, yani artık çok fazla bir şeyleri sorgulamamayı olduğu gibi kabul etmeye başlayarak kendini şifalandırma yoluna gitmek istiyor. Ama hayatındaki insanın da artık sorunsuz olmasını istiyor. Yani zaten etrafımdaki insanlar yeterince bana böyle hani sorunlu geliyorlar, bir takım şeylerle uğraşıyorum, hak ettiğim değeri, desteği göremiyorum veya baktığımız zaman kendimi zaten onlarla yalnız ve bir mücadele içerisinde hissediyorken bir de hayatımdaki insanın zor bir insan olmaması, hayatıma girecek kişinin zor bir insan olmaması gerekli diye düşündüğü için bu konuda daha seçici davrandığı ve baktığı için kafasında bir takım şeylere başlamadan önce birçok insanı takır takır eliyor. Sadece dış görünüşle hareket edecek tarzda bir insan değil, çünkü daha öncesinde böyle yaptığında çok olumlu sonuçlar alamamış. Yani bazı estetik görsel algı veya baktığımız zaman tensel çekim, bunların üstüne gittiği zamanlarda çok e, hayırlı sonlar yaşamadığı veya çok uzun soluklu bir takım ilişkilere dönüşmediği için bunlar kendisine sıkıntı veren bazı karakter özelliklerini baştan sırf o görsellik adına görmezden geldiği fakat sonrasında işlerin aleyhine döndüğünü de fark etmiş. Dolayısıyla artık fiziksel görüntüyü biraz ikinci plana bırakmayı istiyor. Hani olduğu kadarıyla. Tabii ki de yani önüme çıkan hani herkes de olurum gibi bir şey değil bu yani ama baktığımız zaman bunu ikinci plana bırakıyor diyebiliriz. En azından birinciden ikinci plana alıyor. Burada baktığımız zaman aslında biraz hani karşısındaki insanın çocuksu bir insan olması, hani daha ziyade böyle insanlardan da hoşlanıyor. Daha masumane buluyor, daha saf buluyor, daha içten pazarlıksız buluyor. Çok böyle karşısında çok akıllı veya çok zeki, çok hazır cevap insanlar bu insanı ürkütecektir. Böyle insanlarla birlikte olmaktan biraz geride duracaktır. Biraz çünkü burada kendi karakteriyle e, hani daha uyumlu insanları tamamlayıcı olmaktan daha ziyade ortak özellikler kovalayan bir insan bu daha ziyade. Bu şekilde uyumlu olabileceğini düşünüyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu kadar enerjisi yüksek insanlar ona birazcık fazla gelebilir. Kendini çok net ifade edemeyebilir ve Biraz da onlarla alakalı böyle hani ilişki noktasında çok uyumlu olamayacaklarını, çok gelecek yaşayamayacaklarını düşünüyor. Çünkü daha böyle nasıl diyeyim, dinginlik istiyor. Evet, çocuksuluk var. Hani istedi, istekleri arasında hani masumane olmasını istiyor. Ama bu çocuksuluğun anlamı daha hani saf anlamında bunu bu şekilde bekliyor karşısındaki insanı. Yoksa hani böyle her şeyi yapabilir tarzda bir çocuksuluktan hani haz etmiyor, öyle söyleyeyim. Kendisi çok hareketli bir insan değil. Karşısındaki insan hareketli insanlara bazen imreniyor, özeniyor onlara da yani böyle. Ama böyle çok hareketli bir insana ayak uyduramayacağını düşünüyor. Yani oraya gidelim, günde beş kapı yapalım vesaire. Şunu da hadi, hadi bunu da yapalım, işte şunu da yapmadan eve girmeyelim falan tarzda insanlarla çok e, nasıl diyeyim, renk e, tutmayacağı için, hani kumaş tutmayacağı için dolayısıyla bu anlamda böyle insanlarla da özel ilişki anlamında e, istikrarlı olamayacağına inanıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi seninle ilgili neler olabilir diye bakacak olursak seni bir kere düşünmüş, aklında olabilir mi olamaz mı diye. Sonra bir uzaklaşmış. Ondan sonra baktığımız zaman uzaklaştıktan sonra bir kafasında bir soru işareti oluşmuş. Yani sen onun aklına gelmişsin. Sonrasında baktığımız zaman sanki senin tavrınla bağlantılı olarak o da birazcık hamle yapmış. Senin hamlene bağlı olarak, çünkü sen daha da fazla geri çekilmişsin. O da bu sefer bu geri çekilmeni copycat gibi taklit edip o da bu sefer geri çekilmiş. Sonrasında da kafasında bir soru iş, hani daha büyük bir soru, bir kaygı oluşmuş. Yani acaba bu insanla tamamen hani bir daha hiç mi karşılaşmayız veya iletişim kısıtlı olanlar için de yani arkadaşlıkla tamamen biter mi diye böyle de bir kaygı oluşmuş. Sonrasında baktığımız zaman zamana bırakırsak esasında hani işler olacağına varır gibi bir elektrik e, olabilir bu insanla aranızda ama bunu çözebilmek veya açıklığa kavuşturabilmek için şu an yeterli bir hissiyat içerisinde değil, onu söyleyeyim. Biraz kararsız bir yapı da var, onu da söyleyeyim. Yani bu enerji tutarsızlığı, yani tutarsız bir insan değil ama kararsız bir insan. Biraz bu noktada baktığımız zaman hani armudun sapı üzümün çöpü gibi biraz davranabilen bir yapı var. Dolayısıyla burada kendi e, evhamlarını birazcık yani insanlar üzerinde uyguluyor, hissettiriyor. Bu sana sıkıntı veriyor, çözüme kavuşmuyor, bir sonuca bağlanmıyor. En azından evet hayır diye hani bir şey gibi seni böyle sıkıntıya sokuyor olabilir. Fakat baktığımız zaman genel olarak aslında e, sana karşı bir hani böyle bir e, hani karakter olarak özellikle beğenisi, ilgisi var. Ama bunu özel ilişkiye çevirip yani bir sevgili durumuna, flört durumuna getirip getirmemekle ilgili herhangi bir acelesi olmadığı için kendi içinde Ve senin de buradan hani seninle ilgili de fikirsel olarak net bir şey kafasında var olmadığı için sadece belki bir bakışma olabilir, belki bir göz göze gelme veya bir hani limitli bir iletişim içerisinde, kısa bu konuşmalar içerisinde, belki selam selam durumlarında, belki orada bir kelimenden belki böyle bir şey ışık almış olabilir ama sadece bu kadar. Yani burada baktığımız zaman aslında biraz çekingen de davranan, hani ürkek de davranan birisi esasında dışarıdan hani görüntüsüyle hani müsemma olmayacak şekilde bu şekilde davranabiliyor. Çünkü özel ilişkilerde dediğim gibi kendini çok başarılı bulmadığı için sanki biraz böyle kaderin akışına kendi bıraktığı zaman burada roller hani her ne kadar kendi daha böyle belki e, olayı daha öncesinde rol olarak sahiplenici veya adım atan taraf olurken şimdi daha teslimiyetçi yaklaştığı için olaya artık bunu yani hani bir şey olacaksa illa benim adım atmam gerekir ya da söylemem gerekir gibi düşünmüyor. Çünkü ben adım attım da ne oldu? Hepsi hüsranla sonuçlandı gibi düşünüyor. Dolayısıyla kendini bu şekilde hani birazcık bırakmış, hatta salmış vaziyette diyebiliriz ama zaman zaman aklına geldiğini, bu insanla da aranda bir şeyler olabileceğini söyleyebilirim. Bir de şunu da düşünüyor. Sanki seni gördüğü ortamlarda böyle baktığımız zaman senin aldığı, senden aldığı enerjiyle senin daha konuşkan, daha atak, daha girişken ve daha böyle çevrendeki insanlarla muhabbet edebilme ve arkadaşlık, belki sevgili olabilme potansiyelini daha yüksek kurduğun için, belki yani gördüğü için belki başkası hayatında bu şekilde hani olabilir. Belki genel tavrı budur. Zaten hani o şekilde davranıyor. Sıcak davranışlı bir insan. Hani benim gibi hani değil. Belki ben onu yanlış yorumlamışım da diye düşünüyor. Belki senden aldığı o gördüğünü. Dolayısıyla senin hayatında dolayısıyla böyle hani daha girişken ve daha sohbete yatkın bir insan olarak senin e, bir e, flörtün, belki beğendiğin ondan daha güçlü ihtimalle birinin olabileceğini de düşünüyor aynı zamanda. Senden aldığı enerjiyle baktığımız zaman yani senin insanlara genel tavrının belki samimi olduğunu, belki bunu yanlış yorumladığını da düşünüyor. Dolayısıyla bir şeyler tam olarak konuşulmadığı için aranızda böyle bir durum, süreç gerçekleşmiş diye çıkıyor. Ama olabilirliği kesinlikle bu durumunda var. Onu söyleyeyim. Yani burada tabii seviyorsan git konuş bence demeyeceğim ama e, çünkü artık öyle şeyler birazcık ters teper hale geldi. Belki jenerasyonla, belki işte e, tabii ki bağlantılı olarak da e, zamane durumlarıyla alakalı ama en azından bazı şeyler belli edilebilir. E, belli etmekten çok anlaşılmıyorsa çıtlatılabilir, öyle söyleyeyim. Bir takım şeyler bu insanla sağlanabilir. Olumlu olarak genel havası bu açılımın bu şekilde çıktı. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın.